Kıymetli dostlar, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. I M F'den Türkiye'ye operasyon. Değerli izleyenler, dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisine karşı güçlü bir duruş sergileyen Türkiye'ye karşı operasyon çekmeye kalkışan I M F, iki bin yirmi bir büyüme beklentisini kafasına göre yüzde beş nokta sekize düşürdü. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye, dünyayı etkisi altına alan ölümcül yeni tip koronavirüs pandemisine karşı güçlü bir duruş ortaya koydu. Üretime ve istihdama bu zorlu süreçte devam eden Türkiye, içeride ve dışarıda oluşturulan baskılara da boyun eğmedi. Yapılan operasyonlardan darbe kalkışmalarına varan tüm dikenli yolları emin adımlarla geçen Türkiye'ye karşı son kozları da kur oldu. Dolar üzerinden yapılan operasyonlarda etkisini koronavirüste atılan normalleşme adımlarıyla birlikte yitirdi. Verdiği kredilerle yıllarca Türkiye'yi sömüren Uluslararası Para Fonu algı operasyonu çekmeye kalkıştı. Bloomberg'in haberine göre I M F yayınladığı sözde raporda Türkiye ekonomisi için iki bin yirmi bir büyüme beklentisini yüzde beş nokta sekize düşürdü. Önceki yüzde altı idi. iki bin yirmi iki büyüme beklentisini yüzde üç nokta üçe düşürdü. Önceki yüzde üç nokta beşti.